Bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerim. Ben sana mecburum. Bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir ÜSTÜ ansızın yorulur. Tutsak üstü ağzı yaşamaktan kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasında kapıyı çalsa kim zaman? Arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih ise, yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem. Haftalar Ellerim kofalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem? Ben sana mecburum. Sen Belki haziranda mavi benekli çocuksun. Hı. Ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir çile gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa gidiyorsun. Bütün ıslanmışsın. Tüylerin ürperiyor Belki körsün Kırılmışsın Telaş içindesin Kötü rüzgar Saçlarını götürüyor Ne vakit bir yaşamak düşünsen Bu kurtlar sofrasında Belki zor Ayıpsız Fakat elde edilmesi kirletmeden Ne vakit bir yaşamak düşünsen Sus değil Adımla başlıyorum İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin.